Hocam bu çalışma sürecinizde son bir haftanız nasıldı? Genel yetenek, genel kültür olarak ayrı ayrı söyleyebilirsiniz ve eğitim bilimleri size kalmış.
Hocam benim zaten çalışma düzenim şöyleydi. Şimdi hani alanı olan arkadaşlar da var. Çok farklı çalışma düzenleri olabiliyor. Ben bir gün eğitim, bir gün genel kültür yetenek yapıyordum. Son günlerde de sadece ne yapıyordum? Benim bir klasik düzenim vardı. Hani her gün mutlaka, bu sınav gününden bir gün önceye kadar da öyleydi. Sabah ilk işim Türkçe denemesi çözüyordum ben. Mutlaka her gün yani eğitim çalışayım, gene GKG'ye çalışayım. Klasikti çünkü şey oluyordu hani mantık soruları olduğu için o mantık sorularını biraz daha pratik hale gelsin diye her gün mutlaka çözeyim diye istiyordum. Bana da başka bir sınıf öğretmenliğinden derece yapmış bir arkadaşım vardı. O söylemişti hatta. Dedi ki hani her gün bir defa deneme yaptığın zaman zaten çözmüş oluyorsun mutlaka. Ve sürekli zaten birbirini takip eden şeyler olduğu için, sorular olduğu için bir süre sonra o mantık oturuyordu işte. Birini yok yan çiz, işte şey hani o klasik tabloyu birini düz çiz vesaire diye. Hani o artık oluşuyordu. Oluştuktan sonra zaten bayağı rahat oluyor. Sınavda da bayağı pratik olmuştu. Hızlı bir şekilde çözmüştüm. Yani kesinlikle bunu yapıyordum. Her sabah kalktığımda ilk olarak Türkçe denemesini çözüyordum. Ve mesela o gün
Peki hocam burada çıkmış sorular var mıydı? Çözdünüz mü çıkmış sorular son hafta?
zaten hocam son hafta onu söyleyecektim hatta. Galiba Akel Hoca'ydı. Akel Hoca ile birlikte ben son çıkmış soruları çözmüştüm. Yani o videoyu açıyordum. O tam soruyu gösteriyordu. Ben hemen çözüyordum. Çözdükten sonra bir de o nasıl çözmüş ona bakıyordum. Zaten benzer şekilde çözdüğümüz için sorun olmuyordu. Hani şey olabiliyor hani. Mesela ben farklı çözüyorum, hoca farklı çözüyor. O zaman biraz karışıklık olabiliyor şeyde mantık sorularında. Çünkü sınavda hani onu mu çözeyim, hocam dediğini mi yapayım, kendi dediğimi yapayım. O biraz bayağı karışık olabiliyor. O yüzden eğer kendi mantığı zaten insanın son 7 güne kadar oluştuysa bu saatte sonra değiştirmesi çok mantıklı olmaz. O şekilde devam edebilir. Dediğim gibi ben Akel Hoca'nın videosunu son bir hafta galiba zaten izlemiştim. Hani ama çok büyük bir zaman ayırmıyordum. Hani hızlı şey alıyorduk 1.75'e falan. Bakıyordum cevaplara sonuna getirip doğruysa doğru devam ettim. Eğer yanlışsa hani bir bakıyordum ne var ne yok, nerede bir yanlış yapmışım veya tabloyu doğru mu kurmuşum vesaire diye. O aşamalara dikkat ediyordum. Hani Türkçe bittikten sonra artık benim şeyim başlıyordu. İşte o gün mesela kültür yetenekse kültür yeteneği en baştan benim şeyim var zaten. Son 7 güne kadar hazırladığım notlarım vardı. Bir defterim vardı mesela atıyorum eğitim bilimlerinden bir defter hazırlamıştım kendime. O defterde de mutlaka her gün 3 dersi veya 4 dersi bir tekrar ediyordum. Yani tamamen bir hatmediyordum. O da nasıl oluyordu? Mesela artık hani son 7 güne kadar sürekli bir son bir ay içerisinde tekrar ettiğim için atıyorum herhangi bir konuyu gördüğüm zaman direkt aklıma geliyordu zaten o ezberlediğim kısım. Onu mesela hızlı geçiyordum. Şöyle söyleyeyim, bir ay önce mesela bir saatte bir dersi bitiriyorsam son 7 günde bir yarım saatte 40 dakikada bitiriyordum. Çünkü Ezberlediğim için artık şey yapıyordum. Hani sürekli beynimde dönüyordu. Hızlı geçiyordum. Daha sonra işte bu konu tekrarlarını yaptıktan sonra işte daha önce de konuşmuştuk. Metin Şar diye bir hoca vardı. Onun böyle Instagram'da her gün galiba her gün oluyordu. 8'de falan böyle 7'de şey oluyordu. Canlı yayınları oluyordu Instagram'da. Instagram'da şimdi yavaş olduğu için ben bekliyordum çünkü hoca bir de YouTube'a atıyordu. YouTube'a attıktan sonra giriyordum mesela 1.75'te. Hoca şey yazıyordu. Bir saatte işte program geliştirme tekrarı diye. 1.50'ye falan aldığımızda onu ben 40 dakikada falan bitiriyorduk. Gayet de iyi oluyordu. Bir de şey oluyor yani bütün konular değil de sınavda çıkabilecek konular. Yani çok absürt konular vardı. Hiç sınavda çıkmayan, yıllardır işte bilmem 2008'den beri hiç çıkmayan konular vardı. Onlar mesela hiç değinmiyordu. Zaten buradaki mantık da o. Hani son 7 günde kalkıp da böyle derinlerdeki bir konuya çalışmak çok mantıklı olmuyor. Çünkü yani çıkması çok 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 düşük bir ihtimal. Yani çok daha yüksek ihtimal olan sorulara bakmak varken hiç yani kaç 10 yıldır görmediğimiz bir soru çeşidine bakmak çok mantıklı gelmiyor. Yani öyle yapıyordum. Son böyle bir saatlik tekrar videolar vardı. Onları buluyordum. Hani ölçme değerlendirmede Yekta Hoca vardı galiba. Şu an şeyinde YouTube'da falan var mı bilmiyorum da o sıra bir şansa denk gelmişti benim. Dershanenin birisi böyle özel ders videolarını yayınlamıştı YouTube'da. Onlar da denk gelmişti, izlemiştim. Ama şu an var mı yok mu bilmiyorum. Ölçme değerlendirmede bana bayağı bir yol kat ettirmişti. Ama son 7 günde ona nasıl denk gelmiştim? İşte şans eseri denk geldiği için böyle izlemiştim. Daha sonra zaten videolar kaldırılmıştı ama bulabilirlerse öğretmen arkadaşlar bir deneme videosu olarak izleyebilirler hızlı bir şekilde. Onun dışında işte kültür yetenekte yine aynı şekilde tarihte, coğrafyada benim hazırladığım notlarım vardı kendim. Onlar yine aynı şekilde tarih çok şey yapıyordum. İkiye ayırıyordum tarihi. Bir sabah bir akşam yapıyordum. Hani çok uzun olduğu için. Bir de Osmanlı kısmına şeye çok çalışmıyordum. Mesela Osmanlı'nın kuruluşuyla yükselme dönemi, ıslahatlara kadar o ara bende yoktu son bir hafta. Tamamen çıkardım. Sadece ıslahatlardan hani o işte meşhur Abdülhamit II. Mahmut dönemleri vardı. Oradan başlıyordum şeye kadar. Tamamen o kongreler dönemine kadar falan. Daha sonra orayı bitiriyordum mesela. Akşam da şeye bakıyordum. Çağdaş dünya tarihine falan.
Hmm.
Ama niye öyle yapıyordum? İslamiyet'te o şey daha önceki Türk devletlerini bayağı bir oturtmuştum. Onlara çok fazla bakma gereksinimi duymuyordum. O yüzden böyle ikiye ayırmıştım. Bir de dediğim gibi notlarım vardı. Notları kısa kısa almıştım ben. Böyle bir iki kitaptan toplayıp almıştım notları. O şekilde yine onları okuyordum. Şeyi de coğrafyayı da yine hani o Bayram Meral Hoca'nın haritalar coğrafya şeyi vardı, kitabı. Üstüne not almıştım ben. Zaten Bir yarım saatte falan bitiyordu bütün kitap. Hızlı bir şekilde hani göz gezdirip kesinlikle şeylere takılmıyordum. Yani bu saatten sonra şifrelere falan takılması çok mantıklı gelmiyor. Yani şifreler son 7 günde akıl karıştırır. Başka bir şey yapacağını düşünmüyorum. Ama illaki aklında tutup yapabilen insanlar vardır ama şifreler konusunda hani o işte göllerdir, işte ovalardır vesaire. Son günler çok fazla şifrelere takılmaması gerektiği kanaatindeyim. Dediğim gibi bir yarım saatte falan zaten coğrafyanın tamamı bitiyordu. Hani oturup tabii ki biz ertesi gün sınava çalışır gibi ezber yapmıyordum. Sadece bakıyordum, biliyorum, biliyorum, geç. Son 7 gün ayrıca Vahap Hoca vardı. Onun da genel tekrar videosu vardı. 8 tane. Onları mutlaka şey yaptım, bitirdim. Hızlı bir şekilde zaten. Her gün nasıl yapıyordum? Vatandaşlığı ben en sona bırakıyordum. Daha doğrusu sondan bir öncekine. Böyle açıyordum yine. Dersimi her şeyimi bitiriyordum mesela. Saat işte atıyorum 11-12 falan olmuş oluyordu. Artık açıyordum, bir izliyordum. Zaten bir 10 dakika falan sürüyordu hemen. Hızlı bir şekilde izleyince. Bitiyordu. Hemen ardından bir tane de güncel bilgilerle ilgili bir işte şey oluyordu. Video koyuyordum. Son 15 öyle bir şey diye bir video vardı. Tam başını hatırlayamadım. Hani o güncel videolarla ilgili bir video açıyordum. Şans eseri artık denk gelir mi gelmez mi diye. Hani bir çerez gibi bir şey yapıyordum. Öyle izliyordum. O çok iyi oluyordu. Hani zaten dersler bitmiş. Biraz daha kafam rahatlamış. O şekilde olduğu için güncel bilgileri akılda tutmak daha kolay oluyordu. Hani çıktı mı derseniz çıkmadı sınavda güncel bilgilerle ilgili bir şey. Tamamen şansa gelen bilgiler çıktı. Benim izlediğim videolarda denk gelmedim çünkü. Öyle hatırlıyorum.